Yusuf, sana ne oldu?
Uykudan uyandım. Gözümdeki perdeler bir bir kalkmaya başladı.
Bilincim yükseldi. Farkındalıklarım oluşmaya başladı. Empatiyle yaklaşmaya başladım her şeye. Artık ben olmadığımı, biz olduğumuzu, işte ilk bilinçsizce yaptığım astral yüzünden oldu.
Yani bu boyutlar arası gezmekten geziyle alakalı başladı.
Bu yıl insanlık için şok edici kehanetler gerçekleşecek. Dünya dışı varlıklar ilk teması yapacak. Doğal afetler tarihte görülmemiş boyutlara ulaşacak. Yapay zeka isyan ederek insanlığı kontrol etmeye başlayacak. Ekonomi çökecek, milyonlarca insan evsiz kalacak ve genetik modifikasyonlar süper insanlar yaratacak. Yusuf Güney'in bu tahminleri insanlığın yeni bir dönemin eşiğinde olduğunu gösteriyor. Çok daha fazlası için sonuna kadar izle. bir. Dünya dışı ilk temas. Onlar aramızda olacak. Yusuf Güney, dünya dışı varlıklarla ilk resmi temasın gerçekleşeceğini iddia ediyor. Ancak bu temas Hollywood filmlerinde gördüğümüz gibi barışçıl bir buluşma olmayacak. Güney şu şok edici açıklamada bulunuyor. Bu varlıklar dünyanın atmosferinde aniden belirecek devasa uzay araçlarıyla karşımıza çıkacak. Bazı bölgelerde elektronik cihazlar tamamen devre dışı kalacak ve insanların algıları bozulacak. Bu varlıklar bize yardım etmek için gelmiyor olabilirler. Onların asıl amacı dünyanın kaynaklarını değerlendirmek ve uygun buldukları takdirde işgal başlangıcını başlatmak olabilir. Bazı ülkelerin hükümetlerinin bile bu konuda gizli hazırlıklar yaptığı söyleniyor. Sizce bu bilim kurgu mu yoksa kaçınılmaz bir gerçeklik mi?